İstanbul, Türkiye'nin kalbidir. Nüfusu, ekonomik büyüklüğü ve tarihsel derinliğiyle ülkemiz için eşsiz bir değere sahiptir. Bu şehrin geleceğiyle Türkiye'nin geleceği doğru orantılıdır. Bu sebeple İstanbul güvenli bir şekilde güçlenirse Türkiye güçlenir. Allah korusun, aksi bir durumda Türkiye geri, geri dönüşü olmayan bir zarar görür. Son yıllarda yaşadığımız afetler ve özellikle de İstanbul'umuzda hissedilen depremler, deprem dönüşüm seferberliğimizin kıymetini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Ben tam bu noktada asrın felaketi sonrasında on bir ilimizde yaptığımız çalışmaları İstanbul'un nitelikli dönüşümüne örnek olması bakımından çok ama çok önemsiyorum. Türkiye yüzlerce yıldır yerin altında sessizce bekleyen deprem gerçeğiyle birlikte yaşamaktadır. Çünkü bu vatanın coğrafi büyüklüğünün yüzde altmış altısı deprem riski altındadır. Nüfusumuzun yüzde yetmiş biri bu riskli bölgelerde hayat sürmektedir.
Bu riskli bölgelerin en başında da maalesef İstanbul'umuz gelmektedir. Şu anda yani iki bin yirmi beş yılı itibariyle İstanbul'umuzda sekiz milyon yetmiş bin ev ve iş yerimiz bulunuyor. Bunun üç milyon üç yüz doksan üç bini, bu kadar bağımsız bölümü iki bin yılı ve öncesi. iki bin yılındaki bina stoğumuza baktığımızda aslında iki bin yılında İstanbul'un tamamı riskliyken yapmış olduğumuz düzenlemeler, mevzuat değişiklikleri ve inşa çalışmalarıyla bugün İstanbul'umuzun yüzde altmışı güvenli hale gelmiş durumdadır. Ancak halen acilen dönüşmesi gereken altı yüz bin konutun olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu gerçekten hareketle Cumhurbaşkanımızın kentsel dönüşüm seferberliğini başlattığı iki bin on iki yılından bugüne tam dokuz yüz yirmi üç bin bağımsız bölümün dönüşümünü tamamladık. Ve on binlerce mimar, mühendis ve işçi kardeşimizle birlikte şehrimizin otuz dokuz ilçesine yayılan iki yüz sekiz bin dokuz yüz on beş konut ve iş yerimizi de şu an halihazırda dönüştürüyoruz. Şu ana kadar İstanbul'umuzda depreme hazırlık başlığı altında gerek kentsel dönüşüm, gerek yarısı bizden, gerekse sosyal konut projeleriyle birlikte tam dört yüz elli milyar lira yatırım yaptık. Ayrıca İstanbul'un dönüşümünü çok daha kolay hale getirmek için yarısı bizden kampanyamızı başlattık. Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladılar. Kredi ve hibe desteğini artırarak toplam destek miktarımızı bir buçuk milyondan bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin liraya çıkardık. İstanbul'umuzda altmış iki bin konutumuz yarısı bizden kampanyası kapsamında dönüşüm sürecini yürütmektedir ve yirmi bir bin ev ve iş yerimiz de bu kapsamda inşa faaliyetleri süratle devam etmektedir. Tam bu noktada şunu da ifade etmek isterim. İstanbul'umuzda yaşamış olduğumuz yirmi üç Nisan'da gerçekten hepimizi endişeye sevk eden, hepimizi üzen altı nokta ikilik bir deprem yaşadık. Çok şükür herhangi bir yıkım olmasa da bakanlık olarak dört yüz elli iki bin ev ve iş yerimizin Tespitleri hızlı bir şekilde yapıldı ve bu tespitler çerçevesinde üç yüz elli dört bin binanın bağımsız bölümün hasarsız, altmış bir bin bağımsız bölümün ise az hasarlı olduğunu tespit ettik. Ve bu altmış bir bin bağımsız bölümün, yani burada yaşayan yaklaşık iki yüz elli bin vatandaşımızı ilgilendiren konuya ilişkin de hemen yarısı bizden kampanyasına vatandaşımız talep ederse eğer dahil olabileceklerini ifade ettik. Ve arkadaşlarımız bu konutlarda yaşayan, bu konutlarda iskan ettiğimiz vatandaşlarımızla görüşmelerini başladılar ve talep etmeleri halinde yarısı bizden kampanyasına burada yaşayan vatandaşlarımızı dahil edeceğiz. Değerli Hazirun, devletimiz emin olun tüm imkanlarıyla İstanbul'un dönüşümü için gövdesini taşın altına koymuştur. Tüm belediyelerimizden de aynı anlayışı, aynı çabayı, aynı hassasiyeti bekliyoruz. Bakanlık olarak tüm belediyelerimizi İstanbul'un dönüşümünde bir paydaş olarak görüyoruz. Sizin alacağınız aksiyonu ve vereceğiniz katkıyı her şeyden çok daha fazla önemsiyoruz. Hep söylüyoruz, deprem siyaset üstü bir konudur. Böylesi önemli bir konuda asla politika yapılmaz. Bu mesele propaganda malzemesi olarak kullanılamaz. Bu konu ideolojik kavga yürütülecek, polemiklere konu edilecek, o oy devşirecek bir mesele değildir ve olamaz. Böylesine hayati bir meselede vatandaşımızın hassasiyetini, kaygılarını dezenformasyon ve bilgi kirliliğiyle istismar etmeye çalışmak, emin olun bu ülkeye, bu şehrin, bu aziz şehrin insanlarına yapılabilecek en büyük kötülüktür. Herkesin bu sorumluluk ve ciddiyetle hareket etmesi gerekmektedir. Evet, İstanbul'da bir deprem bekleniyor. Ama biz depremi beklemeyeceğiz. Beklenen İstanbul depremine özlenen İstanbul dönüşümüyle cevap vermek durumundayız. Hepimiz masanın bir tarafından tutup İstanbul'u dönüştürmek durumundayız. Deprem korkusunun olmadığı İstanbul'a ulaşmak için projelerimizi hep birlikte bütüncül bir yaklaşımla, bütüncül bir planlamayla hayata geçireceğiz. Bir yandan riskli yapılarımızı dönüştürürken diğer yandan sosyal konut projelerimize hız vereceğiz. Bir yandan bu manada kent meydanlarımızı ve o İstanbul'umuzun güzelliğine güzellik katan tarihi yapılarımızı, tarihi değerlerimizi ihya ederken diğer yandan da işte bu şehrin içinde kalmış ki bugün baktığınızda ülke ekonomisinin istihdamının neredeyse yüzde elliden fazlasının İstanbul'da olduğunu düşündüğünüzde nitelikli üretimin merkezi, turizmin merkezi, istihdamın merkezi, ancak bir taraftan da o nitelikli sanayi alanlarına dönüşmüş bir İstanbul'u hep birlikte inşa etmek durumundayız. Bu çalışmaları inşallah hep birlikte yapacağız. Gelin parti ayrımı gözetmeksizin bu hedefi hep birlikte başaralım. Ve tüm afet bölgelerinde nasıl tek vücut olduysak burada da tek vücut olalım ve hep birlikte İstanbul'umuzu dönüştürelim.